Bu gece neden bu kadar özel? Miraç Gecesi'nin sırlarını keşfedin. İslam tarihinin en mucizevi gecelerinden biri olan bu kutsal gece, sadece bir anı değil, tüm Müslümanlar için derin manevi bir rehberdir. Miraç Gecesi, Peygamber Efendimiz Hazret Muhammed'in Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya, oradan da göklere yükseldiği mucizevi yolculuğun yaşandığı gecedir. Bu gece sadece fiziksel bir seyahat değil, ruhun Allah'a yakınlaşmasının en yüce örneğidir. Kur'an-ı Kerim'de kulunu bir gece Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya götüren Allah'ı tenzih ederim ayetiyle bu mucize bizlere anlatılır. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın mesajında vurgulandığı gibi, Başkan Profesör Doktor Safi Arpaguş, İslam aleminin Miraç Gecesi'ni tebrik ediyor. Bu gece ibadet, tövbe ve dua ile geçirilmeli. Miraç, her Müslümana şunu hatırlatır: Allah'a giden yol, kalbin temizlenmesi ve ruhun yükselmesidir. Bu gece, o yolculuğa çıkmak için bir fırsattır. Gelin bu kutsal geceyi hakkıyla değerlendirelim. Detaylar için Diyanet'in duyurusuna göz atın.